Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün konumuz Türkiye'de neden süper kahraman filmi çıkmıyor? Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Yapımcıların veya sinemayla uğraşan insanların paraları yok mu? Aslında var ama bu iş için yok. Üçüncü maddede bunu iyice açacağım. Şimdilik basit örneklerle devam edeyim. 2019 yılında çıkış yapan Joker filminin bütçesi 90 milyon dolardı. Bu bütçeye rağmen düşük bütçeli bir film olarak lanse edildi. Bizim sinemamızın ortalama bütçesi ise 5 ile 20 milyon dolar arasında değişiyor. Haliyle işler böyle olduğu zaman süper kahraman filminin yanına yaklaşmak çok fazla imkansızlaşıyor. Buradaki temel suç yapımcı veya bu işlerle uğraşan insanların diyebilir miyiz? İşte asıl soru işareti burada. Ben olayı tek taraflı görmüyorum. Suç biraz da biz izleyicilerde. Pek de yeniliğe açık bir sinema izleyicisi var diyemeyiz. Neyse, madde 3'te bu konuya epey derin bir şekilde gireceğim. Devam edelim. Nedir bu ayrım? Aslında bu ayrım olayı çok trajikomik bir durum. Gerçek ve hayal ürününü ayırt edemiyoruz. Adam gidiyor, onların Süpermen'i varsa bizim Atatürk'ümüz var diyor. Süpermen burada bir örnek. Ya gerçekten birisi tarihe geçmiş büyük bir lider, diğeri ise bir çizgi roman karakteri. Nasıl bu ikisini kıyaslayabilirsin ki? Bizim temel sorunlarımızdan biri zaten şuyumuz var, buyumuz var diyerek yeni şeyler üretmememiz ve sonuçlar ortada. Lütfen şu ayrımı yapın. Gerçekte büyük şeyler başarmış insanlar hem tarih hem de bizler için epey büyük ve ayrı bir yerdeler. Film, dizi, çizgi roman karakterleri ise kurgusal evrenin birer parçaları. İnternette bu konuyla ilgili sayısız caps var ama en meşhurlarından biri onlar anca uydurma kahramanlarına inansınlar. Ülkemizde 100'den fazla çakma kahraman kurgusu çıkıyor. İroni burada. Hala gerçekle kurguyu ayırt edemiyoruz. Bir düzen işliyorsa birileri el atmadıkça düzen işlemeye devam eder. Basit örneklerle devam edeyim. Recep İvedik'in sanatsal olarak sinemaya kattığı herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Fakat 6 tane filmi var ve yarım dolardan fazla hasılat yapmış. Aynı zamanda da Türk sinemasının en çok izlenen serisi. Şimdi soruyorum, suç burada Şahan Gökbakar'da mı yoksa seyircide mi? Tabii ki kimse bir filmi izlediği için suçlu değil. Fakat bu kadar eleştirilirken kim gidiyor bu filmlere sorusunu soruyorum. Aslında farklı işlere el attığında başarılı olacak birçok sinema insanımız var ama maalesef genelde bu topa girmiyor. Çünkü düzeni devam ettiriyorlar. Bunun genel nedeni yüksek bütçe harcayıp girişecekleri bu filmler yerine düşük bütçeli skeç filmleri, aşk filmleri, cinli minli filmler veya komedi filmleri çekerek riski düşük, sanatsal kaygısı sıfır, karı yüksek işler yapıyorlar. 100 milyon dolar yatırıp 1 milyar Türk lirası kazanma olayı o kadar da kolay değil. Onun yerine bahsettiğim olaylara giriliyor.
Burada ayrı bir parantez açarak Cem Yılmaz örneği verebilirim. Adam stand-up yapsa çok rahat bir şekilde hayatını yaşayacakken birbirinden farklı yapımları bizlere sunuyor. İyi midir kötü müdür tartışılır, özneldir. Fakat Gora, Arog, Yahşi Batı, pek yakında kara komik filmler derken komedisinin yanında hem görsel hem kurgusal hem de sanatsal olarak bizlere farklı içerikler sunuyor. Sonucunda karşılığında alıyor. Russell Crowe'un filminde oyunculuğuyla gözleri üzerine çekiyor. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Fakat sanatsal kaygı olmadıkça bu düzen değişmez. Düzen değişmedikçe süper kahraman veya X bir farklı içerik maalesef göremeyiz. Takıntı konusu düzene çok yakın bir konu. Bizim eskilere takılma olayımız var. Dünya çapında yetenekli oyuncularımız, yönetmenlerimiz, hatta bestecilerimiz varken biz bunu değerlendiremiyoruz. Dünyada Türk sineması diye bir gerçek var diyen bence kendini kandırıyordur. Bakın Hollywood, Fransız sineması, hatta Bollywood derken birçok dünya sineması örneği verilebilir. Biz hala Yeşilçam'a takılıyoruz. Hemen şunu açalım. Yeşilçam bir klasiktir. Fakat dünya çapında bir sinema mıdır dersek maalesef hayır. Olaya çok duygusal yaklaşıyoruz. O dönem çok sayıda komedi filmi olduğu kadar çok sayıda pornografik filmlere sahiptik. Çok büyük oyuncular, çok büyük filmler, birçok da dünya klasiğine yakın filmler çıkarttık. Ama Yeşilçam'ın %20'si böyleyse geri kalanı bu kalitede değildi. Hadi diyelim hepsi kaliteliydi, hepsi mükemmeldi. Fakat Yeşilçam bitti. Hala azımsanmayacak bir seyirci kitlesi Yeşilçam'a takılmış durumda. Yeniliğe hiç açık değil. Yapımcısı düzen, izleyicisi takıntılı olursa bir sinemanın yeni şeyler çıkartması pek de mümkün olmaz. Takıntı kısmındaki seyircinin birçoğu ayrım yapamıyor. Düzen kısmındaki yapımcıların birçoğu bütçesini ayırmıyor. Bütçesini ayıran risk almıyor. Risk alan oyuncu topluluğu gerekli yardımı bulamıyor. YouTuber milyonları götürürken yetmiyor. Bu işte ustalığı veya tutkusu olmamasına rağmen film çıkartıyor. O da yetmezse şarkı yapıyor. O da yetmezse nerede para varsa oraya gidiyor. Ve doymuyor ve doymuyor ve doymuyor. Ne oluyor? Bizim sinemamız, bizim sanatımız kirleniyor. Tamam, hepsi sanatsal açıdan çok kötü değil ama kabul edelim ki birçoğu öyle. Süper kahraman derken konu eleştiriye gidiyor. Kısaca ve özetle. Tüm maddeler birbirinden o kadar çok besleniyor ki genel toplamda bizim bu işlere girmemiz anca bizim gibi düşünen insanların beşer onar piyango çekilişi kazanmasıyla olur. Yani anlayacağınız önümüzdeki zaman diliminde bu pek de mümkün gözüken bir olay değil. Açıkçası ben bu konuda biraz umudumu yitirdim. Neyse. Biraz eleştiri, biraz bilgi, biraz da düşüncelerimle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.